Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en çok izlenen serilerimizden biri Speed Builders Hızlı Yapı Kapışması. Evet, ben de ben de kendi videolarımı izlerken özellikle Speed Builder'ı çok seviyorum arkadaşlar. Yani defalarca izleyebiliyorum. Çok eğlenceli değil mi ya? Yetiştirmeye çalışıyorsunuz. otuz saniye, otuz beş saniye miydi? Bak şimdi tam hatırlamıyorum. Hiç dikkat etmedim. Çünkü direkt verilen şeye baktığım için, odaklandığım için ahan da verdi şekil. Dur bakayım. Aa, şunlar L gibi. Aa, en alt kat obsidyen mi? Ama full obsidyen mi? Onu bilmiyorum işte. Arkadaşlar ee, şu anda en alt kat burası yok galiba. Full obsidyen miydi hatırlamıyorum. Neyse burası kalsın. Şimdi şöyle bir şey vardı. L. Heh, bak böyleydi. Ee, burası da L. Burası da L. Burası da L. Şu, şurada bir kırmızılar var. Burada da var. Burada da var. Peki burada, peki devamı nasıl? Şu kırmızılar birleşiyor desek. Bu en alt katta da acaba şey midir? Ama yetmiyor ki o zaman. Yetmedi ki o zaman. Ne yapacağız? Dur, kırmızılarla birleştir. Çünkü şu, şurada kırmızı kesim vardı. Arkadaşlar, oha, herkes yaptı mı ya? Hah, yapamayan var. Oh. Herkes mi yaptı dedim yani. Bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Korktum. Bu arada yanlış yaptığım yerler varmış. Şurası full kırmızıymış. Ee, ben oradan kaybetmişim. Demek ki alt kat full dolu. Arkadaşlar ters bir piramit yapacağız sanırım. Ters piramit. Yaparım ya ben bunu. Tam ortayı tam unut, unutmayayım ortayı. Evet, orta burası. Ters bir piramit yapmaya başladık. Şimdi piramit bizim bizim <laughs> bizim arkadaşlar bizim işimiz piramit. Ee, diyormuşum. Da ben de yani yaptım birkaç defa ya. Hep düz yaptım da ters yapmadım arkadaşlar. Tersi de ilk defa yapacağım. Şöyle. Heh. Evet. Evet, bir tane fazla. Her sefer bir tane fazla ekliyorsunuz arkadaşlar. Piramidin mantığı budur. Sanırım yetiştirecek miyim? Ne oldu? İçini mi dolduracağız? İçini dolduracağımızı söyleseydin içine doldururdum. Arkadaşlar içini dolduracakmışız sanırım. Evet. Bakın doldurmuş arkadaşlar. Ee, üst kısmı göremediğim için bir şey yapamadım ama altmış yedi puan aldım. Sanırım elenmeyeceğim. Benden daha kötü puan almış arkadaşları görüyorum buradan. Özellikle şuradaki ve şuradaki ama bu elendi. Evet. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar Thor'un baltası. <laughs> Thor'un baltasını yapacağız. Ee, bu anladım. Anladım ya. Anladım sanırım. Evet evet.
Anladım. Umut, umut ediyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şuraya kadar. Dur. Heh. Hayır orada yok. Hayır orada yok. Hayır orada yok. Arkadaşlar zaman kaybetmemin bu kadarı olamaz. Tamam, bu bitti. Tamam, şimdi ortaya bir, iki, üç, dört. Bu da sapı. Of. Arkadaşlar başardım. Hop hop. Şimdi hepsi mi yaptı? Yok, yapamayan bir arkadaş görüyorum. O arkadaşı gardiyan kovuyor. Yeni bir turumuza başlayacağız. Şimdi ne verdi? Alien Ship. Alien Ship. Tıp tıp tıp. Onu anladım. Orada bir kare geliyor sonra üstüne. Um, anladım gibi. Sarıları alalım. Anladım gibi arkadaşlar. Evet şöyle. Evet. Şimdi şurada bir kare olayımız var. Ee, sanırım burası da dolu desek. Yok, biri dolu değil. Şöyle şöyle şöyle. Aha işte bir yanlış. Tamam. Şu şöyle şöyle. Şunu kır buraya at. Heh, tamam arkadaşlar. Evet şimdi oldu. Perfect match'i aldım. Oo, gardiyan çok etkilenmiş. Impressed yazıyor. Aa, herkes yapmış ya. Anam bu ne? Arkadaşlar mantığı anladım. Gerçekten anladım gibi yani. Anladım ya. Anlamasam anlamadım derim hacı. <laughs> Arkadaşlar anladığımı umut ediyorum. Umarım anlamışımdır. Bence anlamadın Kaan. Anlasam bu kadar yavaş yapmazdın. Kesinlikle katılıyorum sana. Ee, arkadaşlar bir kaldım ya. Öyle bir kaldım valla. Şurası. Tamam. Ef. Evet az daha yapıyordum. Hepiniz mi yaptınız? Bana yapama, yapamayan birini söyle. yetmiş sekiz puan aldım. Oh arkadaşlar son ikiye kaldım. Gerçekten güzel, son ikiye kaldım. <clears throat> O ne? O ne ya? Bu nedir ya? Hacı bu nedir? Arkadaşlar M yapıyoruz. Üstüne bir gözcük. Umarım yapabilirim. Şimdi ben önce hangisini yapayım onu da bilemedim. Daha bu şey miydi? Boydan boya mıydı? Unuttum, iyi mi? Arkadaşlar M yapıyorduk. Bu M buradan buraya kadar desek. Ee, şuradan başla desek. Şöyle desek. Sanki hep desek diyorum ama inşallah doğru yapıyorum. Şimdi bakalım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop.
Arkadaşlar burada bir yerde gözcük olacak ama nerede tam olarak ben de bilmiyorum. Unuttum diyebiliriz. Lan çok iyi yapmışım gibi sanki. Aa hayır, gözcük yanlış yerde. İnşallah M yanlış yerde değildir arkadaşlar. seksen puan aldım. Bana, bana kazandığımı söyle gardiyan. Gardiyan beni eleme, gardiyan beni eleme ya. Arkadaşlar. Of, nasıl oldu bilmiyorum. Ee, sanırım az koydum ya. Belki birkaç puanla kaybettim. Of. Neyse, yine beynimize başlayacağız arkadaşlar. Ee, bu arada e, Samet ve Tuğberk de gelmişler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oho. Hemen H G yazayım. Ee, arkadaşlar. on yedi saniye sonra başlayacak. H B yazmıştı Tuğberk de. Arkadaşlar size buradan selamlar iletiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar tekrar bir duyuru yapayım. Yakında bir Facebook adresi açacağım ve oradan girmeden önce yarım saat önceden haber vereceğim. Bu saatler arasında gireceğim diyeceğim ve birlikte oynayabileceğiz. Server'ın da adını yazacağım arkadaşlar. Şimdi aha yine Thor'un baltası geldi. Aa, artık bunlar bebek işi benim için. Ama nasıl ikinci oldum ya? Keşke daha demin birinci olsaydım. Biraz daha hızlı olmam gerekiyordu. Neyse, en azından şu Thor'un baltası kısmında gitmeyeceğim. Eminim. <laughs> Daha demin yaptığım için arkadaşlar. Ee, sürekli güncelleme geliyor arkadaşlar. Yeni şekiller ekliyorlar. Ama e, iki şeklinde geldi böyle oluyor. Bunu artık kolay. Beni bebek işi. Hop. Ups. Perfect match'i alıyorum ve bakalım yapamayan var mı? Bu arkadaş sanki yetiştiremeyecek gibi öyle bir hissiyata kapıldım. Ama yanlış da olabilir. Ee, arkadaşlar bu arada iki tane Tuğberk var. <laughs> Bakar mısınız? Bir Tuğberk var. Ee, bir de Tuğberk Özer var arkadaşlar. Gitarist yazmış. Efendim kardeşim yazayım. Bu arada arkadaşlar kim gitti? Bakıyorum kim gitti? Aa, biri gitti. Benim sağımdaki arkadaş gitti. Aa. Bunu tutam, tutmam lazım aklımda ama nasıl tutacağım? üç, iki, bir. Of, çok şey oldu. Bu üç tane. Sonra hmm, bunun üstünde var bir tane iki. Şimdi bu da bir değil mi? Sanki böyleydi arkadaşlar. Ee, bunu da tutmam. Bu burada desek. Bir tane de sanırım bak, bak yakın yanlış olabilir. Bilmiyorum. Çok yanlış gibi geldi şu an bana bu. Evet, bir tane daha şeydi bu ya. Şöyle yapıp sarıyı şuraya koyacağım sanırım arkadaşlar. Şunun altında hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim. Şurada yoktu sanki. Ya bu çok olmadı sanki ya. Bunu, şunu kovayım da. Neyse, şunun üstüne bir tane atayım, sanki üstünde vardı. Arkadaşlar bu el elenebilirim. Çünkü e, kafam karıştı oldukça. Şekli tutmakta zorluk çektim.
Ee, Tuğberk fotoğraf çektirelim demiş. Tabi olur kardeşim. Hayır ben nasıl hmm, elenirim. Hayır yazacağım. Hayır. <laughs> Arkadaşlar eleniyorum ama olsun. Gülücük atalım. Arkadaşlar şimdi tabii ki de burada Gitarist T V takipçileri var. Onları izleyeceğiz. Tuğberk Özel'i görüyorum. Ee, Patrick yapacaklar arkadaşlar. Burada Samet var. Ve bir diğer Tuğberk Adaş nerede? Heh. İki Adaş'tan biri daha burada. Ee, bakalım kim birinci olacak? En azından bizim takipçiler birinci olsun ya. Arkadaşlar size güveniyorum. Birinci olabilirsiniz. İnanıyorum. Haydi canlarım. Samet daha hızlı Samet. Yavaş kalıyorsun Samet, daha hızlı. Arkadaşlar ee, şu anda evet üç saniye kaldı. Ee, evet bitti. Bakalım kim elenecek? Samet. Samet sanki biraz <laughs> yetiştiremedin gibi kardeşim. Dur bakalım. Ee, evet Samet'i eliyorlar arkadaşlar. Slip Justin gidiyor. Olsun be kardeşim, üzülme. Bir dahaki el olur inşallah. Ee, normal Rainbow demiş. Normal gökkuşağı. Gökkuşağının bütün renkleri var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve güzel bir yarış olacak herhalde. Bakalım. En azından hala iki kişi var bizden. Şimdi bakıyorum. Tuğberk. Oo. Tuğberk, Tuğberk, diğer Tuğberk bitirmiş. Vallahi bitirmiş, helal olsun. Arkadaşlar hepsi yaptı. Hepsi yaptı. Oo, penguen arkadaşlar. Oo, çok zorlanacaksınız. <laughs> Penguen'de ben e, zorlanıyorum bayağı arkadaşlar. Çünkü biraz karışık geliyor yapısı. Bakalım bizimkiler ne yapacaklar? Sonlara kalabilecekler mi? Sanki bu el, bu el birinin gideceği varsa Sliker biraz geç kaldı gibi ama şu anda toparladı arkadaşlar. Itzel, Itzel Gamer ee, direkt Penguin'in uzun kısmını bitirmeye çalıştı ama gördüğünüz gibi e, Sliker bayağı ilerledi. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Bazı bloklar, yani size verilen bazı bloklar arkadaşlar daha çok puan ediyor. Her bloğun puanı var. Genellikle nadir olanları unutmazsanız, yani ne bileyim mesela burada nadir olan ne var? İşte gözler, düğme. Düğmeyi unutmazsanız daha çok puan alıyorsunuz arkadaşlar. Ama mesela şu e, genel kullanılan işte ne renk bu? Mavi, açık mavi mi? Evet öyle diyebiliriz. Açık mavi, yeşilimsi bir şey. E, bu daha az puan veriyor arkadaşlar. Bu arada Creepiest Creeper e, geldi. Hadi bakalım ne yapacaksınız? Tuğberk'lerden biri gidiyor arkadaşlar.
Ve bir Tuğberk kaldı. Bu arada foto istedi. Oyun bitsin kardeşim. Çekelim. Yazayım. Ee, bakalım yarışı kim kazanacak? Son dört kaldı arkadaşlar. Şöyle takip ediyorum. Takipçilerden Tuğberk kaldı. Tuğberk hadi hadi kardeşim. Güveniyorum sana. Hmm, bu Creeper'ın yüzünü bitirmiş. Sadece doldurmak kalmış. Arkadaşlar evet ve bitiyor. Büyük ihtimalle Tuğberk e, bu turu da atladı. Şöyle bakayım bir. Evet, bu arkadaş elenecek gibi geliyor ya da şuradaki arkadaş. Evet, Itzel Gamer eleniyor arkadaşlar. Son üçe girmeye başardı Tuğberk. Buradan onu tebrik ederiz. Dereceye girdi. Hmm. Hmm. Bu şekli ben iyi biliyorum arkadaşlar. Bu şekli ben iyi biliyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin. <laughs> Arkadaşlar hepsi neredeyse eşit gidiyorlar. Sanki bu tur hepsi yapacakmış gibi bir hissiyata kapılmadım değil. Bu arada Tuğberk bitirmek üzere. Evet, Tuğberk ilk bitiren oluyor. on saniye daha var ve herkes yapıyor arkadaşlar. Hmm. Yine kolay bir şekil geldi ama yapılış tarzı var. Yapılış tarzını unutmamaları lazım. Yoksa biraz zaman kaybedebilirler, sorun yaşayabilirler. Bakalım bununla ilgili sorun yaşayacak var mı? Şu anda ee, evet. Hepsi yine yapacaklar sanırım arkadaşlar. Evet. Guardian yine etkilendi hepsini yapmasından. Evet, bu tur birisi eline elenebilir arkadaşlar. Biraz karışık çünkü. Yani karışık derken o kadar karışık değil ama karıştırma ihtimalleri var. Evet, son üçe kaldı ve bayağı heyecanlı oldu. Sliker sanki bu turu geçecek. Bu arada <laughs> Samet ne yapıyorsun Samet? Ne yapıyorsun? Havada uçuyorsun. <laughs> Arkadaşlar Samet havada uçuyor. Ona da bir gülücük gönderelim buradan. <laughs> Ee, bakıyorum şimdi arkadaşlar. Aa evet, yetiştiremediler arkadaşlar değil mi? Yetiştirdiler mi? Evet, biri elenecek. Bu tur biri elenecek arkadaşlar. Kim gidecek bilmiyorum. Evet, Alexandri Alex Ale Alej Aja arkadaşlar biri elendi. <laughs> Evet, Lollipop geldi arkadaşlar. Oh lala Lollipop. O neymiş lan? Oh lala Lollipop.
Tuğberk son ikide arkadaşlar Sliker'la yarışacak. Lollipop biraz karışık. Biliyorsunuz geçen tur yapmaya çalıştım. Biraz şaşırmışlığım oldu. Hmm, bu biraz yanlış gidiyor. Biraz yanlış gidiyor arkadaşlar, eminim. Yanlış gidiyorsun değil mi lan? Aa bir dakika. Tuğberk. Seninki de bir üst kattan olması lazım kardeşim. Ben öyle biliyorum. Allah. Arkadaşlar maalesef Tuğberk elenecek. Çünkü bir üst kattan yapması lazımdı. Bu yüzden kaybedecek. Ee, olsun ama güzeldi yani, ikinci oldu. Dereceye girdi arkadaşlar. Bakalım üçüncü ve son turumuzda neler olacak arkadaşlar, göreceğiz. Tuğberk üçüncü oldu, ikinci oldu pardon. Güzel bir skor. Gerçekten güzel bir skor. Şimdi arkadaşlar yeni ve son turumuza başlayacağız. beşe sekiz. Hadi dolu dolu server dol hemen. Hemen dol, başlayacağım, oynayacağım. Son turda arkadaşlar iyi bir sonuç almaya çalışacağım. Abi foto demiş, hemen bir foto çektirelim. Hemen fotomuzu alalım. Ama nerede bizimkiler, nerede? Bizimkileri görmüyorum arkadaşlar. Heh. Hep beraber geldik. Çok güzel bir poz verdik. Halay çeker pozisyonda. Arkadaşlar hepinize buradan selamlarımı ileteyim. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Ee, gördüğünüz gibi. Vay be. <laughs> Takipçilerle foto arkadaşlar. Çok güzel bir selfie oldu. Oyunumuz başlıyor. Son turumuz olacak arkadaşlar. Haydi bakalım başla. Gardiyan başlat. Aman tanrım. Aman Allah'ım. Ne kadar zor. Çok da zor değil aslında. Yani birazcık zor. Yani azıcık zor gibi. Karar, karar veremiyorum. Arkadaşlar önce kollarını yapıyorum ahtapotun. Bu bir ahtapot bildiğiniz üzere. Sonra da um, orta kısmını yapacağım. Sanırım böyleydi. Hayır bir dakika, şurası yok. Bunun ortası içi de doludur. Sonuçta ahtapot yani. İçi dolu olmayan ahtapot mu olur? Arkadaşlar gözleri de buradaydı ama şurada ve şurada. Evet, perfect match. Perfect match. Woohoo! <laughs> Arkadaşlar perfect match aldım. Ahtapotu tamamladım. Oha, herkes mi yaptı? Abi bir kişi yapmamıştır ya. Arkadaşlar Samet eleniyor. İlk elenen Samet oluyor. Samet niye yanlış yaptın? Gözlerini mi koymadın kardeşim? Arkadaşlar bu şekil ilk defa geldi karşıma. O yüzden evet, e, çoğu kişi de bilmiyordu ve elenmemiz gerçekten doğal. Ama elenmedim, ben de seviniyorum, kendime şaşırdım yani şu anda.
Bu arada böyle miydi ya? Arkadaşlar bir hata olmuş olabilir. Ki var. Sanırım bir içtenmiş. Ve ben bunu nasıl yetiştireceğim şimdi? Gel de bana sor. Öyle bir şarkı var ya. Gel de bana sor falan. O geldi aklıma şimdi. Arkadaşlar hala yetişmiyor. La ben ne yaptım ya? Unuttum. Neyse içini yapayım dur. Sanki bak yanlış kısmı anladım gibi. Şu anda anladım gibi. Bu burada değil ki abi. Bu burada değil ki, sen yanlış yaptın. Lan bu değil, hayır. Arkadaşlar resmen elendim. Resmen gittim. Ağlayarak on iki puan aldığımı <laughs> söylemekten gurur duyuyorum. Ee, bu turda erkenden gidiyorum arkadaşlar. Bir yanlışlık oldu. Tüh be. Olacak iş miydi ya bu? Olacak iş miydi ya bu? Arkadaşlar eleniyorum. Ee, bu arkadaşları izleyeceğim. Bakalım neler yapacaklar. Bir kale yapacaklar. Son turda son dört kişi kaldı. Kalmış bulunuyor. Bu arada Tuğberk yok böyle bir şey. Laktan oyundan at dedi. Kardeşim arada denk geliyor bana da. Üzülme. Ee, arada oluyor. Olsun, dert etme. Ee, arkadaşlar bu arada bakıyorum. Kaleyi kimler yapabilecek diye ama. Abi kişi daha gitti. Ne oluyor ya? Herkes eleniyor. <laughs> Herkes eleniyor arkadaşlar. Bir kişi daha çıksa ben üçüncü olacağım. Yani öyle düşünün. Evet, kale yapması bitti. Bakalım kimler ne yapacak? Kaç puan yapacak? Anam. Kale yetiştirememişsin abi, sen elenirsin tabii ya. Arkadaşlar bir kişi daha gitti. Geriye kaldı. İki kişi, son iki kişi kaldı. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. İkisini de takip ediyorum. Sliker biliyorsunuz geçen de birinci olmuştu diye hatırlıyorum. Ee, ve iki bin hero var. Bakalım kim kazanacak. Oldukça kolay bir şekilde aslında. Zor değil. Zor diyemem. Sadece yerlerine dikkat etmek lazım. Güllerin ve köylünün. Sanırım ee, iki bin hero yanlış yaptı ama Sliker da yanlış yaptı. Köylüyü koyacak yeri bulamıyor şu anda. Köylüyü koydu. Koydu olmadı. Deniyor arkadaşlar. Perfect match almaya çalışıyor ama bulamadı ikisi de arkadaşlar yerlerini. Ee, aa, ikisi de şey yaptı. Eşit puan aldı. Demek ki ikisi de aynı hatayı yapmışlar. Köylünün yerini koyamadılar sanırım, öyle düşünüyorum. Bakalım bunda elenecekler mi?
Bu arada Samet Hunger Games girelim mi demiş. Kardeşim e, çok girmek isterdim ama zaten buradan sana söylüyorum ama <laughs> sen şu an duymuyorsun. Çok girmek isterdim ama buradan da bahanemi söyleyeyim. E, birazdan yatıp uyumam gerekecek. Çünkü saat arkadaşlar çok geç oldu. on iki gibi oldu. Eee bu yüzden yatıp uyumayı düşünüyorum. Bugün gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Oh. Sanırım bir elenecek kişi var. O da anladığım kadarıyla eğer... Bir dakika, ikisi aynı puan mı? Yok. Bir blok eksik. Bir blok eksik ya da fazla. D iki bin Hero arkadaşlar eleniyor. Kazanan yine Sliker oluyor. Buradan tebrik ederim Sliker'ı. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.